Peki HÜDA PAR bu e, seçim öncesindeki Millet İttifakı e, HÜDA PAR yetkilileriyle görüştü. HÜDA PAR Millet İttifakı'nda olsaydı bu şekilde iftiralara maruz kalır mıydı?
Sorunun daha orijinali şu olur.
Tabii.
HÜDA PAR Amerikancı olsaydı böyle bir şeye maruz kalır.
Tam öyle öyle sordum fazla Sayın Bakan.
HÜDA PAR Amerikancı olsaydı böyle bir şeye hiçbir şekilde muhatap olmazdı. Çünkü Türkiye'nin yüzde doksan sekizi, doksan dokuz HÜDA PAR diye bir şey bilmiyor.
Hı.
Bunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Seçimden önce HÜDA PAR diye bir şey bilmiyor Türkiye.
Evet.
Hüdapar'ın bir terör bağlantısı olup olmadığı konusunda bir fikri yok Türkiye'nin.
Hı.
Ne zaman fikri oluyor? Cumhuriyet Halk Partisi P K K ve H D P'yi meşru hale getirmeye çalışıp onun sosyal medya trolleri, onun siyaset trolleri devreye girince aslında Hüdapar'ın bir terör örgütüyle irtibatlı ve iltisaklı olabileceği konusunu Türkiye'ye anlatmaya çalışıyorlar. Peki ben yedi yıldır İçişleri Bakanıyım. Her türlü terör örgütünün peşindeyim. Yani Hüdapar'ın terör örgütleriyle bir tek ilgisi söz konusu değildir. Biz bunlara, terör örgütlerinin tamamına, geçmişte olan terör örgütlerinin tamamına, her birine bakmakla mükellefiz. Bizim sorumluluğumuz bu ya. Bizim sorumluluğumuz bu. Ama HÜDA PAR tercihini H D P'den yana kullansaydı, HÜDA PAR tercihini C H P'den yana kullansaydı, HÜDA PAR tercihini Meral Akşener'den yana kullansaydı.
Ki görüşmeler yaptılar.
Yani ya bunu çok böyle uzatmaya gerek yok. Yani Türkiye'nin askerine, polisine, jandarmasına, uyuşturucu kaçakçısı diyene başka bir şey söylenebilir mi? Ya Allah'ını seversiniz ya. Kendi arzu ettiği istikamette olmayan herkese aynı suçlamayı gerçekleştiren bu yapıya başka bir şey söylenebilir mi?